Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hande. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bu bir ilk ifşa videosu olacak. Ama bu ifşa videosu arkadaşlar Katy Perry hakkında. Dark House'da Illuminati şey olma, yani ben öyle düşünüyorum. Ama sizin kararınızı yorumlarda beklerim. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Ee, fark ediyorsanız kapak fotoğrafında bile gözünde bir tane göz tutuyor. Bunu fark etmişsinizdir. Geleceğim. Arkadaşlar lütfen e, kızın saçına dikkatli bakın. Bir üçgen bir de göz var. Lütfen çok dikkatli bakın ve göz bebeğine bakarsanız tam o tarafa bakıyor. Hemen diğer kısma geçelim. Arkadaşlar burada daha net görebileceğinizi zannediyorum. Bakıyorsunuz saçına ve gayet resmen e, üçgen ve onun altında ise bir göz var arkadaşlar. Hemen diğerine geçelim. Bu kısımda ise arkadaşlar e, insanları yönetiyor. Yani yakında insanları yöneteceğiz gibi bir şeyler galiba şey yapmaya çalışıyor. Veya bunlar benim hayal gücüme bağlı arkadaşlar. E, Illuminati bu dünyayı yönetecek gibi şeyler diyor olabilir. Ve arkadaşlar kendisi e, kendi gözlerini kullanmayarak diğer gözleri koyuyor. Yani Illuminati her şeyi görebiliyor dermişçesine. Arkadaşlar şuradan devam ediyorum. İzleyin. E, burada bir köpek var. Ve bakın izleyin. Korkarak yaklaşıyor ve orada hemen korkarak geri dönüyor. Fark ediyorsunuz o şekilde oluyor ve gayet değişik. Arkadaşlar bu kısımda ise hani biliyorsunuz Illuminati böyle bir piramit var. Üstünde hemen Illuminati var. İşte bakın. Burada bir piramit var ve üstünde pembe bir yer var. Neden orayı ayırmışlar? Neden orası da sarı değil? Aklımıza delice sorular. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi bu, bu da size başka bir duyuru olsun. Ee, tabii ben önceden bir duyuru yaptım bilmiyorum ama çok aradım ben bunu. İzlerken fark ettim. Dinliyordum işte fark ettim. Neyse. Nasıl size neden ama neyse ama. İşte arkadaşlar e, bunlar müzik hataları e, gibi şeyler çekmemi istiyorsanız lütfen tekrar söylüyorum. Videoya like atmayı ve arkadaşlarınıza lütfen kanalıma abone olmasını isterseniz çok mutlu olabilirim. Kendinize iyi bakın. Bye bye.